Ne yapalım? Ne yapalım?
Geldi geldi.
Ayakta kalan son oyun.
Toprağa dön.
Ultim yokmuş.
Silindi.
ULTİM HALA YOKMUŞ.
Çok iyisin.
Ultim hazır. Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Geldi.
Çok iyisin. Hadi bak attın o
Son 30 saniye. Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Enti. Güzel güzel.
Ya çok emindim oradan çıkacağından.